YouTube kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle lezzetine ve kıvamına bayılacağınız harika bir kabak helvası tarifi paylaşacağım. Kabaklarımızı akşamdan hazırlamamız gerekiyor. İlk önce kabuklarını soydum. Yıkadıktan sonra ince olacak şekilde kabaklarımı dilimliyorum. Sizler soyulmuş ve dilimlenmiş olarak da alabilirsiniz. Mutlaka burada elinize dikkat edin. Kabaklarımızı güzel bir şekilde dilimledikten sonra pişireceğimiz tenceremize alıyorum. Üzerine 1,5 su bardağına yakın toz şeker ekliyorum. İlk önce 1 su bardağını ekledim. Daha sonra gördüğünüz gibi 2 parmak kadar daha olacak şekilde toz şekeri ekledikten sonra şekerin bütün kabakların her yerine gelmesi için karıştırıyorum. Bu işlemi bir gece öncesinden yapalım. Akşamdan yapıp ertesi gün kabaklarımızı pişirelim. Kabakları pişirirken su kullanmayacağımız için bu şekilde beklettiğimiz süre içerisinde kabaklarımız sulanacaktır. Kendi suyuyla kısık ateşte kabaklarımızı pişireceğiz. Gördüğünüz gibi ocağa koydum ve kabaklarım çok güzel bir şekilde pişti. Tamamen suyunu çektirmedim. Bir su bardağına yakın dibinde suyu kaldı. Suyunu biraz fazla çektirirseniz eğer sıcak su ilavesi yaparak kıvamını yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Kabaklarımı şimdi bir kaba alıyorum. Blender'dan geçireceğim. Pürüzsüz bir krema haline gelene kadar kabaklarımı çekeceğim. Kabak tatlısını farklı bir şekilde denemek isteyen arkadaşlar için un helvasıyla kabak tatlısının birleşmesiyle ortaya çıkan lezzet harika bir lezzet oldu arkadaşlar. Mutlaka kaydedip denemenizi isterim. Denedikten sonra da yorum kısmına bana bildirirseniz çok memnun olurum. Kabaklarımı blenderla püre haline gelene kadar çekiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kıvamı biraz koyu gibi geldi bana. O yüzden birazcık şöyle sıcak su ilave ederek kıvamını açtım. Tencereme 2 yemek kaşığı dolusu olacak şekilde tereyağını alıyorum. Yarım çay bardağı da sıvı yağ ekledim. Sıvı yağ eklediğim yeri çekmemişim arkadaşlar. Sizler sıvı yağ eklemeyi unutmayın. Üzerine 1,5 su bardağı un ekliyorum ve unun kokusu çıkana kadar ortalama 20 dakika kadar ben bu şekilde unumu kavurdum. Sürekli bir şekilde başından ayrılmadan kavurun arkadaşlar, yanmasın. Unun kokusu çıkana kadar bu şekilde kavurmaya devam edelim.
Kıvamını görüyorsunuz. İçindeki yağı dışına verdi. Karıştırarak un helvamızın pürüzsüz bir hale gelmesini sağlayalım. Ocağımızın altını kapattıktan sonra arkadaşlar üzerine püre haline getirdiğimiz kabaklarımızı ekleyelim. Ve tamamen birbirine karışana kadar karıştırmaya devam edelim. Destekleriniz için hepinize teşekkür ediyorum sevgili arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Sizlerin yorumları da benim için çok değerli. Değerli yorumlarınızı, videom hakkındaki önerilerinizi de bekliyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Helvamızın kıvamını görüyorsunuz arkadaşlar. Tamamen birbirine karıştı. Harika bir lezzet. Mutlaka kaydedip denemenizi isterim. Helvamızın yapım aşamasını bu şekilde tamamladıktan sonra servis için hazırlamaya başlayalım arkadaşlar. Dondurma kaşığı kullandım arkadaşlar. Yapışmaması için ilk önce suyla ıslatıyorum. Sizler isterseniz küçük kaselere de porsiyonluk bir şekilde de hazırlayabilirsiniz veya normal kaşıkla da hazırlayıp servis tabağına alabilirsiniz. Helvayı sıcak bir şekilde tüketmenizi öneririm sevgili arkadaşlar. Bu şekilde unun kokusunu daha yoğun bir şekilde alıyorsunuz ve daha harika bir lezzet ortaya çıkıyor. Ben bu şekilde daha çok beğendim. Üzerine tahin ve iri kıyılmış cevizle de süslüyorum arkadaşlar. Sizler nasıl, hangi şekilde beğendiğinizi yorum kısmına bana yazarsanız çok memnun olurum. Ben sade bir şekilde ve sıcak olarak daha çok beğendim. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.